Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 7. sınıf tam sayılarla çıkarma işlemini sayma pulları ile modellemesi ve sayı doğrusunda gösterilmesini öğreneceğiz. İlk örneğimizle başlayalım. Artı 6'dan artı 4'ü çıkartacağım. Şimdi çıkarma işlemini sayma pulları ile modellerken öncelikli olarak artı 6'dan artı 4'ü çıkarttığım için artı 6'nın içinde artı 4 var mı? Yani 6 tane artı pulun içinde 4 tane artı pul var mı? Öncelikle bunu düşünüyoruz. Var. O zaman 6 tane artı pul yapıldı. Sonra çıkartacağım kısım 4 tane artı pul olduğu için 4 tane artısını alıyorum. Okla gönderiyorum. Yani çıkartıyorum aslında. Kalan 2 tane artı pulu da son kısma yazıyorum. Cevap artı 2 çıkıyor. Burada gösterimde bir ufak hata var. Şurası 2 olacak. 6'dan 4 çıktı. Artı 2 gelecek. Burası sonuç kısmına eşitleniyor. Bir sonraki kısma baktığımda artı 4'ten eksi 4 çıkartacağım. Dikkat edin. Artı 4 yani 4 tane artı pulun içinde 4 tane eksi pul var mı? Yok. O zaman ben 4 tane eksi pul çıkartabilmek için 4 eksi 4 artı ekstradan ekledim. Bakın şuradaki 4 tane artı pul benim sayımın artı 4 olmasından kaynaklı. Eksi 4'ü çıkartabilmem için eksi pul yok. O zaman 4 eksi ekliyorum ama 4 eksi eklersem sayım sıfırlanacağı için 4 de artı ekliyorum. Böylelikle hiçbir değişiklik olmuyor. Yani 4 eksi 4 artı 0 ekledim. Yani sayım yine bu sol taraftaki artı 4. Eksi 4'ü çıkarttığım vakit sadece eksi 4'ü kutu içine alıyorum şurada. Nokta noktalarla gösterilmiş. Bunu çıkarttığım vakit geri kalan 8 tane artı pul sonuç. Sonuç kısmında en son kısma yazıyoruz. Artı 8 sonuç olacak. Aynı mantık eksi 3'ten eksi 5'i çıkartırken de geçerli. Eksi 3'ün içinde yani 3 tane eksi pulun içinde eksi 5 yani 5 tane eksi pul var mı? Bakıyoruz, yok. 3 tane eksi pul var. 2 tane daha eksi pul lazım. O zaman 2 eksi 2 artı yani ihtiyacım kadar eksi artı ekliyorum. Buraya baktığım vakit artı 2'yi eksi 5'i çıkartacağım. Eksi 5'i çıkartmak için buradaki toplam 5 eksi pulu kutu içine aldım ve çıkarttım. Kalan sayılar bizimdir mantığımızda. 2 tane artı pulum kaldı ve sonuca geçtim. Evet, şimdi sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz çıkarma işlemini? Sayı doğrusunda gösterimde aslında toplama işlemine dönüştürüp Elde ettiğim sonuçları, işlemleri aynı toplamanın sayı doğrusuna gösterimi gibi yapacağım. Mesela ekrandaki sorumuz eksi 3 eksi eksi 5. Biz burada 2 eksi bir dönüştü, artıya dönüştüğü için çıkartma toplama oldu. Çıkartmanın yanındaki eksi 5 de artı 5'e dönüştüğü için soru eksi 3 artı artı 5. Buradan sonra aynı mantık. Yine sıfırdan başlıyorum sayı doğrularında hep her zamanki gibi. 3 birim geri gittiğim için eksi 3 burada. Sonra 5 birim bu tarafa gideceğim. Niye? Artı 5'te topladığım için. Eksi 3 artı 5'i yapmak, eksi 3 eksi eksi 5'i yapmakla aynı şey. Sonucu da alttan ok gönderip buluyoruz. Hemen örneklerimize geçelim. Aşağıda sayma pulları ile modellenen işlemlerin matematik cümlesini bulalım diyor. Şimdi burada ilk kutumuzda kaç tane pul var? Ona bakıyoruz. Eksi pullar var. Toplam 8 tane. 8 tane eksi pulum var. Bakın hiç eksi artı başka bir şey eklenmiyor. Demek ki içinden eksi pullar çıkartılacak. Bakıyorum burada kutu içinde nokta noktalı gösterilen kısımda 2 tane eksi pul çıkartılıyor. 2 tane eksi pulu çıkarttığım vakit geriye kalan pullar sonucum oluyor. Yani cevap eksi 8 eksi eksi 2'den eksi 6. Şu son kısmın cevap kısmı sonuç olduğunu unutmayalım. Eğer test sorularında kafamız karışıyorsa bu mantıkla gideceğiz. İlk sayımız da eksi 8 zaten. Eksi 8'e ne yaparsam eksi 6 olur? 2 eklersem ya da eksi 2 çıkartırsam, bakın eksi eksi ben burayı düzenlersem artı artı 2 olabilir. Sağlamayı da bu şekilde bakıp yapabilirsiniz. Bir sonraki örneğime geçiyorum. Burada toplam 6 tane pulum var. Burada 3 tanesini göndermişim. Cevap artı 3 kalmış. İlk kısım artı 6. Kaç tane kutu içinde nokta noktalı kısımda çıkartıp atıyorsam o çıkarttığım yer artı 3'ü çıkarttığım için cevap artı 6 eksi artı 3 eşittir artı 3 şeklinde olacak. Bu çıkarttığım kısmın gittiğini düşünüyorum. Kalan sağlar bu 3 tane pulu sonuca yazdık. Artı 3 sonuç çıkıyor. Hemen devam edelim. Evet, şimdi burada ilk kutuda toplam kaç tane eksi pul var? Bakıyorum 6 tane. 2 tane de artı pul var. Burada 6 tane eksi pul, 2 tane artı pul. Yani 2 tanesi birbirini götürecek. Geri kalan 4 eksi pul benim sayım aslında. Eksi 4 yazıyor. Burada anlayacağım bu. Eksi 4'ü yazdım. Artı eksi eşit sayıda eklendiği için burası 0 aslında. Sadece çıkartmayı rahat yapabileyim diye burada gösterilmiş. Kimi çıkartıyorum? Yan taraftan bakıyorum. Yan tarafa baktığım vakit burada toplam kaç tane eksi pul çıkartılıyor? 6 tane.
Eksi pullar çıkarttığım için eksi eksi 6 yazdım. Burada şunlar birbirini götürdüğü için yazmadığım için buradaki 4 eksi pulum eksi 4 olarak yazıldı. Sonuç eşittir. Burada 2 tane artı pul varsa artı 2 kalacak. Eğer kafamız karıştıysa bu işlemi yapıp sağlamasını da yapabilirsiniz. Eksi 4'ten eksi 6'yı çıkartmak demek. Şuraları hemen çıkartmayı toplamaya dönüştürdüm. Eksi 4 artı 6. Yani 6 liram var, 4 lira borcum var. Topladığımız vakit büyüğün işareti oluyor. Çıkartıyorduk aslında 1 eksi 1 artı olduğu için. Artı 2 yine gelecek. Burada da sağlamayı yapabilirsiniz. Hemen bir sonrakine geçelim. Burada toplam 4 eksi pulum var sol tarafta ama bir de kutunun içinde 4 tane artı 4 tane eksi pul konmuş. Bu 4 artı 4 eksi pulu görmeyeceğiz. Çünkü bu çıkartmayı rahat yapabileyim diye buraya konmuş. Burada bakın 4 tane artı pul çıkartıyorum. Eksi 4'ün içinde 4 tane artı pul olmadığı için sırf bu 4'ü çıkartabilmek için 4 artı 4 eksi ekledim. Burada mesela 6 tane eksi pul lazımdı bana çıkartmada. 4 tanesi var diye 2 tane eksi 2 tane artı ekledim. Mantık bu şekilde olacak. Buraya baktığım vakit artıları eksileri görmeyeyim. Eksi 4 var. Sonra buradan kimi çıkartıyorum? Okla gönderdiğim için çıkarma işlemi olduğunu anladım. 4 tane artı pulu çıkartıyorum. Artı 4. Bu 4 artı pulu çıkarttığım vakit buraya eklediğim 4 ve eskiden kalan 4 toplam 8 tane pul etti. Ama eksi olduğunu unutmayacağım. Eksi 8 doğru cevap olacak. Devam ediyoruz. Burada bu sefer bize işlemi vermiş, sayma pullarını sen göster diyor. Hemen bakıyoruz. Artı 5'ten artı 2 çıkacak. Bir defa artı 5'in içinde artı 2 var mı? 5 tane artı pul, 5 tane 2 pul var mı içinde? Var. O zaman artı 5'i yazdık. Hiç böyle eksili artılı bir şey yapmadık. Ekstra bir şey gerek kalmadı. Sonra bunların 2 tanesini çıkartacağım. 2 tanesini seçiyorum. Okla dışarı gönderdik. Yani çıkarttık. Bunları ben çıkarttım vakit sanki gitti gibi düşünsem. Kaç tane artı pul kaldı? 3 tane. Cevap artı 3 olacaktır. Devam edelim. Eksi 3'ten artı 2 çıkartacağım. Şimdi burada 3 tane eksi pul demek eksi 3. Onu yazıyorsun. Çiziyorsun pulları. Ama 2 tane artı pul yok eksi 3'ün içine. Çünkü hepsi eksi pul. 2 tane artı pul lazım bana, yok. O zaman hiç olmadığı için artı pul 2 artı 2 eksi ekliyorum. Yani şu şekilde. Bu 2 artı 2 eksiği çıkartmayı rahat yapayım diye yaptık. Sonra buradan 2 tane artıyı seçip göndereceğim. 2 artı seçip gönderdiğimde geriye bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane eksi pul kalmıştı. Buraya aynısını yazılmış. Eksi 5 pul kalacağı için cevap eksi 5 geliyor. Bu son kutumuz cevap olduğunu unutmuyoruz. Yani kafamız karışıyorsa normal işlemi yaparsan son pullara bakarak şıktan da gidilebilir.
Artı 4 eksi eksi 3'ü yaparken ne yapacağız? Artı 4 eksi eksi 3 yaparken 4 tane artı pulum var. Ama 3 tane eksi pulum yok. O yüzden 3 eksi 3 artı ekledim. Sonra buradan 3 tane eksi pulu çıkarttığım için eksi 3'ü okla dışarı gönderdik. Yani burası uçtu gitti. Geri kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane pulum artı olduğu için artı 7 pul kaldı. Sonuç artı 7 olacak. Kafa karıştıysa yine burada işlemi yapıp şunları çıkartmaları toplamaya dönüştürüp yine artı 7 bulabileceğimizi görebilirsiniz. Evet, sayı doğrusuna gösterime geldik. Sayı doğrusuna gösterim toplamanın aynısı olduğu için hemen ben buradaki çıkartmayı düzeltip yazıyorum. Artı 4 artı artı 2. 4 birim sağa gideceğim. Sonra 2 birim daha sağa gideceğim. Sonuç gelecek. 4 birim sağa gittim. Artı 4'teyim. 2 birim daha sağa gittim. Artı 6'dayım. Sonra sonuç artı 6 olduğu için aşağıdan oku gönderiyoruz. Yani çıkartmayı toplamaya dönüştür. Sonuca git. Bir sonrakinde nasıl yapacağım? Bir sonrakinde de mantık aynı. Yine çıkartma işlemi yok mu burada? Hemen düzeltiyoruz. İlk baştaki işarete dokunulmuyordu. Çıkartmanın işaretini değiştirdiğim için çıkartma işleminin hemen yanındaki işareti değiştirdim. Yani artı 2 ile eksi 5'i topluyorum. O zaman sıfırdan yine başlıyorum. Sıfırdan 2 birim sağa gittim artı olduğu için. Sonra eksi 5 dediği için 5 birim geri gittim. Burayı parça parça sayabilirsiniz. 5 birim geri gidince cevabı da yazalım mesela eksi 3. Sonuç eksi 3 olduğu için sıfırdan eksi 3'e alttan bir ok gönderdik. Burada cevap artı 6 idi. Dikkat ederseniz 4 birim gittim. 2 birim daha sağa gidince 6'ya gelmiş oldum. Hemen bu son işlemlerimizi de yapalım. Eksi 3 eksi eksi 6. Yine düzeltip yazıyoruz. İlk sayının işaretine dokunulmuyor. Çünkü çıkartma işareti orada değil, ortada. Ortadaki çıkartma işaretini artı yaptığım için hemen yanı başındaki sayının işaretini de değiştiriyorum. Eksi 3 artı 6. Önce eksi 3'e gideceğim. Sonra 6 birim sağ tarafa gideceğim. 3'e gittim. Sonra buradan ileriye doğru. Artı olduğu için sağ tarafa doğru. Sağ taraf artı yöndü. Sol taraf eksi yöndü. Artı yönde 6 birim gittiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 artı 3'e geliyor. Artı 3 cevapsa işi bitirdik. Ya da buradan artı 3'ü bulup direkt nereye gideceğimizi belirleyebilirsiniz. Aynı şekilde burada da eksi 5 artı artı 4. Cevap eksi 1 geliyor. Sonuç eksi 1 olması lazım. Önce eksi 5'e gideceğim. Sonra 4 birim sağa gittiğimde eksi 1'de bitecek. Evet, gördüğünüz gibi 0'dan eksi 5'e gitmiş. Eksi 5'ten 4 birim sağa gidince 1, 2, 3, 4 sayıyorum. Eksi 1'e geldiğim için cevap eksi 1 oluyor. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde çarpma işlemine geçeceğiz. Dersin yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmına mutlaka yazın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.